Radamel Falcao Galatasaray transferiyle büyük ses getirmiş, kendisine yapılan videolar milyonlar izlenmiş, transferiyle sarı kırmızılı camiayı çılgına çeviren bir isimdi. Bazen gerçekleri bilseniz de görmezden gelmek için uğraşırsınız. Radamel Falcao'nun Galatasaray transferi de bu şekildeydi. Oyuncunun sakatlık faktörü göz ardı edildi. Çok fazla hayal kuruldu. Sonuç olarak da ciddi hayal kırıklığı yaşandı. Bu hayal kırıklığı istatistiklere ise şu şekilde yansıdı. Falcao Galatasaray'a geldiği günden bu yana 2 sezonda toplam 5 kez sakatlandı. 160 günden fazla da sahalardan uzak kaldı. Peki Radamel Falcao neden bu kadar sık sakatlanıyor? Sakatlığının temel nedenleri neler?
Diyagonal TV ekranlarından herkese merhaba. Bugün fizyoterapist Oğuz Çelen konuğumuz. Galatasaray'ın sakatlıklarla boğuşan futbolcusu Radamel Falcao'yu konu alacağız. Sorularıma başlayayım ben çok geç kalmadan.
Tabii.
Uyluk sakatlığı basitçe nedir? Radamel Falcao'nun birçok sakatlıklarının çoğu uyluk bölgesinden sakatlanıyor. Bu sakatlık sebepleri nedir?
Hı hı.
Kısaca nedir?
Radamel Falcao'nun üzerinden gidersek arka adalede 3 parça ayrılmış bir kas grubu vardır. Bunun toplamına hamstring diyoruz. Semitendinosus, semimembranosus ve biceps femoris dediğimiz 3 tane kastan oluşuyor. Radamel Falcao'nun sakatlanmasındaki en büyük sebep bir kere zaten sürekli maç temposunun ve antrenman temposunun tutmaması, hızlı gerilme, ani ataklar, yani şöyle söyleyeyim, hiç koşmayan birine koş derseniz normal günlük yaşamda olan bir insana ertesi gün arka adalesinde yine sorun olacaktır. Ama bu futbolcular profesyonel olduğu için ve üst seviyede toplar oynadığı için aynı oranda yükselerek sakatlanma devam edecektir. Haberlerde gördüğüm üzere birkaç kişiyi de aradım bu konu hakkında. Sadece zorlanma olduğunu, yani zorlanma dediğimiz olaya strain diyoruz. Sprain diyoruz. Sprain dediğimiz olay adalenin zorlanması. Yani yırtık değil ama aşırı zorlanmadır.
Yani darbeye bağlı olmayan sakatlıklar daha çok tehlikeli diyorlar futbolda. Hani
Evet, yani onları şöyle bir araştırma okumuştum. Darbeye bağlı ya da darbeye bağlı olmayan olarak ikisi de çok riskli ama darbeye bağlı olmadığı zaman %10, %20 oranında daha ciddi sonuçlar doğuruyor bu konu hakkında. Çünkü kimse sana temas etmemiş ve bunun ciddiyeti en üst seviyeye çıkıyor otomatik olarak.
De şöyle bir şey var Falcao'da. Hani kariyeri boyunca sakatlıklarla uğraşan bir futbolcu. İlk sakatlığı 19 yaşında yanlış bilmiyorsam Arjantin'de oynarken çapraz bağları kopuyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu sebepleri nedir?
Evet.
Bu uyluk sakatlığı bunu tetikleyen bir şey mi bu?
Tabii ki de şöyle bir durum var. Yani sakatlıklardan profesyonel sporcularda üst seviye yaptıkları için kasın sertliği, kasın dengesi, proprioception dediğimiz altıncı hissimiz, yani gözlerimizi kapattığımızda evrende ben neredeyim hissini duyuran sistemdir. Bunun düşüklüğü işte nasıl diyeyim size daha basitçe anlatmak gerekirse, Cristiano Ronaldo ile Falcao'yu koşu yarışına koyarsan Ronaldo atıyorum 6-7 kilometre çok rahatlıkla koşup kendine buz yapabilir, kendini recover edebilir ama Falcao bunları yapmadığı için ve bunlar zamana doğru yayıldığı için sakatlığın engellenmesi imkansız hale geliyor. Çünkü kendine bakmalı insan. Sadece bu Falcao için geçerli değil. Her sporcu, her insan, her çocuk, her kadın, her erkek hep kendine bakmak zorunda. Bu gibi şeyler yani çok kabaca söylemek gerekirse Falcao'da hamlık var. Yani halk dilinden konuşuyorum. Hamlık var ve işini artık ciddiye almadığını artık görüyoruz yani. Ki ciddiye aldığı zaman, ciddiye alan insanlarla ciddiye almayan insanları görüyoruz zaten. Direkt ayırabiliyoruz bu konuda.
Mesela Beşiktaş'ta bir Atiba örneği var. 38 yaşına girecek bu sene. Yani takımın en iyi 2-3 futbolcusundan bir tanesi.
Evet. Evet doğru. Aynı Atiba Hutchinson'la Luis Gustavo'yu aynı kefeye koymak istiyorum. Çünkü ikisi de inanılmaz güzel.
İkisi de çok profesyonel.
İkisi çok profesyonel. Mesela glutene çok dikkat ediyorlar. Şeker yememeye çok dikkat ediyorlar ve bu onların performansını inanılmaz üst seviyede tutuyor. Hutchinson'ı koyarsın şu an İngiltere Premier Ligi'nde ya da İspanya'nın orta takımlarına koyarsan çok rahatlıkla ligi tamamlar. Ama Falcao'yu en düşük takıma bile koysan, temposu olmayan bir takıma bile koysan direkt sakatlanma düşüyor. Yani Falcao olarak düşünmeyelim bunu. Genel olarak çalışmayan, kendine dikkat etmeyen sporcular direkt down oluyor. Çünkü Sivasspor'da da çalıştım, Kocaelispor'da da çalıştım. İzmit Belediyespor Kadın Basketbol takımına da çalıştım ben. Kendine bakmayan direkt gözle görülebiliyor ve çok profesyonel insanlar zaten ya gol olarak meydana çıkıyor, ya asist olarak meydana çıkıyor, basket olarak meydana çıkıyor ve otomatik olarak bir üst seviyeye çıkıyorlar.
Peki oyuncu Falcao yaşlı bir futbolcu, 36-35 yaşında.
Hı hı.
Yaşının ilerlemesi iyileşme sürecinde geciktiriyor mu?
Evet.
Bir sorun oluyor mu iyileşme sürecinde?
Tabii ki de. Tabii ki de 18 yaşındaki bir insanın metabolizmasına sahip değil hiçbir zaman.
Artık olamayacak ve 36-37 yaşında şöyle bir klasmana koyabiliriz bu konuyu. 18 yaşındaki birey çabuk iyileşme potansiyeli vardır. Ama çok profesyonel bir insan 50 yaşında da çabucak ondan daha önce iyileşebilir. Ama dediğim gibi bu komplike bir olay. Hani tek başına bakmak, egzersizini yapmak, rehabilitasyonunu görmek, psikolojik olarak pozitif olmak bunların en önemli etkenlerinden bir tanesidir zaten.
Peki bu kadar ağır sakatlıklar yaşayan bir futbolcunun sık sık sakatlanması normal midir? Çünkü hani çok büyük sakatlıklar değil ama küçük küçük sakatlıklar bunlar. Ama sık yaşanıyor.
Evet, evet.
Sezonda 4-5 kere.
Zaten evet. Evet, yani tempoya ayak uyduramıyor. Bu sene galiba 20 tane takım var. 19-38 maç yapacaklar. Türkiye Kupası, Avrupa Kupası vesaire diye devam ediyor ve uzun bir maraton, yaklaşık 50-60 maça kadar çıkabilecek bir seviyede olması gerekiyor. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi sakatlıktan sonraki rehabilitasyon süreci. Yani bunun zaten bir fizyoterapist, sağlık ekibi olarak kötü yaptığı hiçbir zaman görülmemiştir. Çünkü orası profesyonel bir yer. Kişinin kendi bilmesi gereken bir şey. Çünkü dediğimiz gibi kas sertliği, işte kasın esnekliği, kasın dengesi, proprioception dediğimiz duyu, bunları en önemli etkileyen faktör. Yine geri geliyoruz. Olay sadece ne kadar bu işe profesyonel yaklaşıp yaklaşmamakla alakalı bir durum.
Tabii hatta dün şöyle bir muhabbet geçti maçı izlerken, dedim ki hani 10 dakika oynar en fazla sonra sakatlanır dedim. 30 dakika oynadı. Hani 20 dakika fazla çıktı tahminimden. Hani yine iyi dedim yani şeyinden.
Evet, evet.
Kondisyonu iyi yani.
Yani doğru. Çünkü ani aktivite dediğimiz olay var ya, normal yürüyüş potansiyelinden artık koşmaya geçtiğin zaman maçlarda da adrenalin fazla oluyor ve ekstra koşma hissiyatı duyuyorsun. Çünkü bu adrenalin seni koşturuyor ama adrenalin ile kasların aynı seviyede olmadığı zaman direkt sakatlanma kaçınılmaz oluyor.
<laughs> Aynen öyle. Futbol kariyeri de bu saatten sonra çok parlak olmaz büyük ihtimalle.
Evet, eskisi kadar olacağını pek zannetmiyorum. Doğru.
Sorularım bu kadardı. Tekrardan çok teşekkür ederim. Bizi davetimizi kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler.
İyi günler.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.